Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Serin. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoyu izlemeden önce beğeni ve like atın. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Bugün Adana'nın en gayrimeşru mahallelerinden birinin canlı yayına konuk oldum. Değerli dostum Hüseyin Ölmez ve onun saz arkadaşı Kuru Sıkı Selçuk abimizle <laughs> beraberiz. Kuru Sıkı Selçuk abimizin lakabı düğünlerde millet Adana'yı biliyorsunuz. Herkes böyle patır patır keleşi sıkarken Selçuk abi de baba yadigarı kuru sıkısıyla hep sıkınca lakabı kuru sıkı kalmış. Evet, canlı mezatımıza çıkacak kuşlar burada. Kuşlar mezattan bir saat önce, bir saat önce böyle çıkıyor. Bölük bölük, takım takım ayrılıyor. Ee, mezatta da en yüksek peyi, payı verenler kazanıyor. Adana'da bir kuş hastalıktır. Bu kuşların çoğu çalıntıdır arkadaşlar. Hüseyin Ölmez bu işin piri. Genelde Adana'da çalıntı kuş dediği zaman Hüseyin Ölmez aklı gelir. Her türlü parayı okutur. Sahte parayı, borsa işi yapar.
Ya Yaveri.
Yaveri Kuru Sıkı Selçuk abimiz de buradadır. İşte böyle kutular birazdan canlı yayınımızda satılan kuşları böyle Selçuk abimiz kutuluyor. Enişte Yusuf var, onu çek. O da bizim şoförümüz, tetikçimizdir.
Yusuf.
Ee, bütün çalıntı malları mahalleye o okutur.
Yusuf da Mirasçı de.
Adana böyle bir yerdir arkadaşlar.
Mirasçı de Yusuf.
Adana'da kuş ortamı böyle. Varsa çalıntı, hırkızlık mal hemen bizi arıyorsunuz. Biz geliyoruz. Selametle. Bay bay.